Evet sevgili çocuklar, Dicle Fırat Koleji üç B sınıfı öğrencileri yanımda. Hoş geldiniz tekrar diyorum. Ve Hevidar önemli, hemen mikrofona alıyorum. Yunus Emre Efe gelsin mi? Yunus Emre. Hadi Yunus Emre'cim, seni şöyle alalım. Gel. Alkış yok mu Yunus için? Seni biraz sonra alacağız. Evet. Hadi bakalım.
Haylaz Karga ve Kırmızı Mandallar. E, bir gün bir gün Eda ile Elif çamaşırları asıyorlardı. Eğlenirken dal, daldıkları için e, haylaz karganın çamaşırları dağıttığını fark etmediler. Anneleri de çok sinirlendi. E, haylaz e, sonra bir plan yapmak için arkadaşlarını çağırdı. Arkadaşları Hasan'la Tarık'ı çağırdılar. Tarık'la Hasan kargaların hafızalarını hafızalarının çok iyi olduğunu çok iyi olduğunu ve parlak cisimleri çok sevdiğini söyledi. Sonra e, sonra boy sonra mandalları boyayıp karganın ka, kaç bir yere gizlenip karganın kaçırıp kaçırmayacağına baktılar. Haylaz karga da e, yeniden gelip çamaşırları dağıtmak için geldiğinde boyanmış mandalları görünce e, bir planlarının olduğunu anlayıp ma- mandalları kaçırmamış ve e, mandalları kaçırmamış ve e, anneleri de onlara kızmakla hata ettiğini söylemiş.
Alkışlayalım arkadaşımızı. Ve Hevidar önemli hikayesini okuyor. Buyurun.
Dört yıllık gizem. Bayan ailesi yıllarca apartman dairesinde oturdukları için aile uzun süre para biriktirip değerinden daha ucuz bir ev almayı umut etmişlerdi. Ee, sonunda emlakçı aracılığıyla değerinden daha ucuz e, bir ev bulmuşlardı. İki katlı şirin bir eve sahip oldular. Evde küçük çaplı boya badanaları vardı ve yaptılar. Çocukların üstü kirlenmesin diye mandalları boyadılar. Ge- e, anneli, Cumartesi günü anneleri Sara Hanım çama- e, kızlarının çamaşırları asmasını istemişti. Ronay ve Beytan çamaşırları astılar. E, ve e, birkaç dakika sonra çamaşırlar yere düşmüştü. Anneleri e, gel, sistem e, onları çağırdı kızgınlık bir sesiyle. E, Ronay, Beytan neredesiniz? Size bir çamaşır astırdım. Ne yazık ki özen göstermemişsiniz. Ronay, Beytan annelerin sesine doğru gittiler. Ve anneleri e, anneleri e, e, anneleri anneleri onlara e, rüzgardan düştüğünü düşünmüştü ve e, özür diledi.
Eren Cangül geliyor.
Ben Muhammed Eren Cangül, sıfır bir sıfır dört sıfır bir sıfır dört iki bin altı yılında dünyaya geldim.
Eren'cim biraz mikrofona yaklaş.
İlk öğretim yılıma Dicle Fırat Koleji'nde başladım. Okula başlayışım pek de umduğum gibi olmadı. Okula başlarken yeni arkadaşlar, yeni oyunlar ve haylazlıklarla dolu bir öğretim yılı bekliyordum. Ama hiç de beklediğim gibi olmadı. Önce öğretmenim olan Birsen İnal ile tanıştım. İlk başlarda sevgili öğretmenimden korkuyordum. Çünkü okula ve okul kurallarına alışmam hiç de kolay olmadı. Ama zamanla sevgili öğretmenim sayesinde yeni şeyler öğrenmeye ve onu tanıdık, tanıdıkça daha çok sevmeye başladım. Öğretmenimi çok seviyorum ama bunu onun yüzüne hala bakıp söylemek çok zor oluyor. Öğretmenim bir yazar. Ben de yazar olmak isterdim. Bazen şiir yazdım, bazen minik hikayeler. Düşündüklerimi yazmak hiç de kolay değil. Ama yine de öğretmenim gibi olmak için çalışıyorum. Biliyorum önümde uzun bir yol var. Her geçen yıl bir önceki yıla oranla daha iyi olmaya gayret ediyorum. Bu kitabı yazarken benimle her gün bıkmadan, usanmadan çalışan sevgili anneme çok teşekkür ediyorum. Canım annem, sen olmazsan belki de iki sayfalık bir kitap yazıp bırakacaktım. Bana bu yaşta kitap yazma şansı veren öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Onu bu güzel, onun bu güzel projesi olmasa belki de bu kitap hiç yazılmayacaktı. O, o, oysa ki, oysa ki bu kitap hayatım boyunca saklayacağım bir hatıra. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Sizleri çok seviyorum.
Eren Cangül geliyor. Ali Baran Bellur geliyor.
Kırmızı Mandallar ve Oyuncu Karga. Güneşli bir bahar sabahı anneleri Defne ile Duru'yu mutfaktan gelen güzel börek kokusu eşliğinde uyandırıp kahvaltıya çağırdı. Anneleri kahvaltıdan sonra onlara bir sürprizi olduğunu söyleyince büyük bir heyecanla kahvaltılarını yaptılar. Annesi Defne'ye çok istediği kemanı almış ve haftaya keman derslerinin başlayacağını söyleyince Defne'nin sevinçten içi içine sığmamıştı. Duru'nun üzüldüğünü fark edince büyüyünce kendisine de istediği enstrümanı alacağını söyledi. O da üzülmeyi bırakıp annesine teşekkür etti. Defne ile Duru annelerine ev işlerinde yardım etmeyi çok seviyorlardı. Bu yüzden annelerinin yıkamış olduğu elbiseleri kendileri asmak istediler. Elbiseleri, elbiseleri bahçede asarken mahallenin oyuncu kargası da ağaca konmuş, onları sinsi sinsi gözetliyordu. İşlerini tam bitireceklerdi ki telefon çaldı. Arayan Ali ile Yusuf idi. Oyun oynamak için onlara geleceklerini ve gelirken de dondurma getireceklerini söylediler. Çamaşırları asmak için tekrar dışarı çıktıklarında daha önce asmış oldukları çamaşırların yerde olduğunu gördüler. Bu duruma bir anlam veremediler. Çünkü çamaşırları mandallarla sıkıca asmışlardı. Anneleri yerdeki çamaşırları görünce onlara kızıp tekrar asmalarını istedi.
Çamaşırları asmayı tam bitireceklerdi ki Ali ile Yusuf geldi. Ali sınıfın en çalışkan öğrencisiydi. Bir ileride bilim adamı olmak istiyordu. Yusuf da herkes tarafından sevilen ve hayvanlara meraklı bir çocuktu. Defne olanları Ali ile Yusuf'a anlattı. Ali etrafa bakınca mandalların olmadığını fark etti. Yusuf da ağaçtaki
Nisa Öz geliyor.
Yardımlaşma. Bir yaz günüydü. Oya ve kardeşi Leyla bahçede oyun oynarken annelerinin yardıma ihtiyacı yardıma ihtiyacı olduğunu fark ettiler. Bu yüzden oyun oynamak yerine annelerine yardım etmek istediler. İlk olarak annelerin yıkamış olduğu çamaşırları ipe asmakla başladılar. Çamaşırları ipe asarken çok eğleniyorlardı. Birden açtı, onları gizlice izleyen iri gagalı kargayı fark ettiler. İri gagalı karga, Oya ve kardeşi Leyla'nın eğlencesini izliyordu. Oya ve kardeşi çamaşır asmakta pek becerikli değildiler. Bu yüzden serdikleri çamaşırlar ipin üzerinde durmadı ve birkaçı toprak zeminine düşüp kirlendi. Bunu gören anneleri sinirlendi ve onlara çok kızdı. Çünkü çamaşırları yıkamak annelerin çok zamanını almıştı. Oya ve Leyla annelerin kızgınlığı karşısında çok üzüldüler. Şaşkınlık içinde yere düşen çamaşırlara baka kaldılar. O sırada onları izleyen iri gagalı kargayı, karga yine iş başındaydı. Ağaç dalında onları seyrederken kıs kıs alay edercesine gülüyordu. Oya ve Leyla aynı mahallede oturan en iyi arkadaşları Burak ve Cihan'dan yardım istediler. Burak ve Cihan durumu gördükten sonra düşünmeye başladılar ve mandalların kırıldığını fark ettiler. Dört arkadaş hemen eve girip kırılan mandalları onarmaya başladılar. Onarırken aynı zamanda eğleniyorlardı. El birliği ile tüm mandalları onardılar. Bahçeye dönüp yerde duran çamaşırları
Ve sevgili seyirciler, şimdi de sırada Baran Bilhan var. Baran Bilhan öyküsünü okuyor.
Mert ile Kara Karga. Mutlu mutlu bir aile varmış. Bu mutlu ailenin annesi çok titizmiş ve hamileymiş. Mert'in annesi doğum yapmış ve bir kız kardeşi olmuş. Kocaman bir aile olmuşlar. Üç kardeş çok iyi anlaşıyorlarmış. Seda ilkokul ikinci sınıfa gidiyormuş. Boş zamanlarında da annesine yardım ediyormuş. Bir gün Mert odasında otururken annesi de temizlik yapıyormuş. Mert'ten dışarı çıkmasını istemiş. Mert bunu fırsat bilerek yeni arkadaşlarıyla oyun oynamak için dışarıya çıkmış. Mert'i gören arkadaşları yanına gelmişler. Dışarıda oyun oynarken mahallenin kargası onları durmadan rahatsız ediyordu. Mert bu duruma çok üzülüyordu. Mert'in aklına bir fikir gelmişti. Bir ağ bulup kargayı yakalayacakmış. Fikrini arkadaşlarıyla paylaşmış. Ağı kurmuşlar ama başaramamışlar.
Alkışlayalım sevgili arkadaşımızı ve sırada Elif Nur Kaymak. Elif Nur Kaymak hikayesini okuyor şimdi.
Bir varmış bir yokmuş. Ee, Nazlı adında bir öğretmen varmış.
Süt gibi, süt gibi bir beyaz teni varmış. İ- İki erkek, iki kız, dört tane çocuğu varmış. Büyük oğlunun adı Ahmet'miş. Ahmet uzun boylu bir çocukmuş. Ahmet'in bir, Ahmet'in kardeşinin adı Mehmet'miş. Mehmet arkadaşlarıyla oyun oynamaktan çok hoşlanırmış. Evin en küçük kızının adı Gül'müş. Gül tatlı mı tatlı bir o kadar da şirinmiş. Gül ana sınıfına gidiyormuş. Evin en büyük kızı ise Ayşe'ymiş. Ayşe annesine yardım etmekten çok hoşlanıyormuş. Gül ve Ayşe çamaşırları asıyorlarmış. O sırada onları izleyen kargayı fark etmemişler. Kızlar çamaşırları bitirdikten sonra arkadaşlarıyla oyun oynamak için çıkmışlar. Döndüklerine bir ne görsünler, çamaşırlar yerde darmadağın bir halde. Anneleri görünce kızlara çok kızmış. Kızlar annelerini bir türlü ikna edememişler. Kızlar bu durumu kimin yaptığını bulmak istiyorlarmış. <coughs> Ayşe, bir plan yapmamız gerek. Gül, evet abla ama bunu tek başımıza yapamayız. Ahmet ve Mehmetler
Enes Tokgöz hikayesini okuyor.
Bir varmış bir yokmuş. Aslı Hanım rengarenk çiçekler olan bir evde yaşarmış. Aslı Hanım'ın iki kız çocuğu varmış. Derya ile Deniz. Aslı Hanım bir gün çamaşırları asmaları için kızlarından yardım istemiş. Mahallenin şakacı kargası da onları izliyormuş. Birden yapacağı şakayı bulmuş ve ve şakayı yapmaya başlamış. Mandalları teker teker a, açıp çam- tertemiz çamaşırları yerlere saçıvermiş. Anneleri Aslı Hanım geldiğinde kızlar bu çamaşırların hali ne? Neden asmadınız diye sormuş. Kızlar anne biz ama asmıştık, bunların nasıl olduğunu bilmiyoruz demişler. Ve biraz üzülen kızlar annelerinden arkadaşlarıyla oynamak için izin istemişler. Mahallede Çağdaş ile Mehmet adlı iki arkadaşları varmış. Mehmet zeki ve yakışıklı bir çocukmuş. Bilim adamı olmak istiyormuş. Çağdaş ise yardımsever bir çocukmuş. Çağdaş'ın bir özelliği varmış. O da kargalar hakkında bayağı bilgi sahibiymiş. Derya arkadaşlarına olanları anlatmış. Ve Çağdaş dedesinin başına böyle bir olay geldiğini söylemiş. Ve bir plan yapmışlar.
Karga kimsecikler olmadığını görünce tertemiz çamaşırları yerlere atmaya karar vermiş. Planını uygulamış. Sonra, sonra bir de ne görsün, ayakları mandallara yapışmış, uçamıyor. Derya ve arkadaşları onu yakalamışlar ve Derya demiş ki Se, e, senin bazı, e, seni güldüren şakalar bazılarının kalbini kırabilir demişler.
Emir Yıldırım geliyor. Emir Yıldırım hikayesini okuyor.
Bir var oyuncu karganın aklı. Bir varmış bir yokmuş. Eskiden bir oyuncu karga varmış. Bu karga kendini beğenmişin biriymiş. Çocukları izlemeye ve onları şaşırtmaya bayılıyormuş. Bir gün kartalla kendini bir tutmaya kalkarak Ayşe öğretmenin kızları ve arkadaşlarını şaşırtmak istemiş. Kartalla gösterdikleri saygıyı kıskanıp onun gibi olmak istermiş. Bir gün bir plan yapmış ve onu uygulamak için Ayşe öğretmenin çiftliğinde güzel bir koyun aramaya başlamış. Ve bulunca yükselmiş yüklenmiş pençelerini koyunun koyuna batırmış. Bir çırpış iki çırpış ama koyunu kaldıramamış. Kanat çırpmış olmamış. Ne yaptıysa olmamış. Sonra gak gak kurtarın beni diye bağ- bağırmaya başlamış. Ayşe öğretmen onu koyunun üstünden alıp bir kafese kapatmış. Sonra Ayşe öğretmen kızlarından çamaşırları asmasını istemiş. As, asınca oyuncu karga, oyuncu karga Ayşegül'e yardım edebileceğini söyleyerek kafesten çıkmayı başarmış. Sonra arkadaşları Yusuf gelip onları oyuna çağırmış. Sonra Ayşe öğretmen bir kızgın sesle bağırmış kızlarına. Kızları bu durum, kızları yerde çamaşırları görünce çok üzülmüş ve büyüyünce mucit olmayı isteyen Murat'ı çağırmışlar. Murat demiş ki mandalları kırmızıya boyayalım, böylece daha sıkı tutunacaktır. Sonra mandalları kırmızıya boyayıp balkona asmışlar. Karga gelip mandalları yuvasına götürmüş.
Asmin Ercan geliyor. Ve şimdi de sırada Asmin Ercan'ın hikayesi var sevgili izleyiciler.
Haylaz Karga. Bir pazar günü Ece Hanım'la ailesi güzel bir kahvaltıyla güne başlamışlar. Sohbetler edip hep birlikte masayı toplamışlar. Ece Hanım kızları Eda ve Eda'yı yanına çağırıp bugün çok işim var, bana yardım eder misiniz demiş. Ece Hanım'ın büyük kızı Ada tamam anneciğim ne yapacağız demiş. Ece Hanım kardeşine çamaşırları asar mısın? Kızlar çamaşırları alıp bahçeye çıkmışlar. Bir şeyler yapmanın mutluluğuyla çamaşırları asıyorken mahall- mahallenin haylaz kargası da ağacın dalında sinsi sinsi onları izliyormuş. O sırada Eda ile Eda çamaşırları asıyorken karga mandalları kaçırdığı için çamaşırlar yere düşmüş.
Yere düşmüş, düşmüş. O sırada bahçeye çıkan Ece Hanım çamaşırları yerde görünce kızlara oldukça kızmış. Kızlar ne olup bittiğini anlamadıkları için şaşırıp kalmışlar. Bu durum kızı
Deniz Değirmenci geliyor ve hikayesini okuyor.
Haylaz Karga. Günlerden bir gün İlayda ve küçük kardeşi Ayşegül annelerinin isteği üzerine çamaşırları asmak için bahçeye gelmişler. Güle eğlene çamaşırları asmışlar. Fakat, fakat o gülüşmeler sırasında haylaz karganın mandalları çaldığını fark etmemişler. Tertemiz çamaşırlar yere düşmüş. İlayda, Ayşegül mandalları takmadın mı? Ayşegül, tabii taktım abla. Sen neden takmadın? İlayda, ne mandallar nerede? Temiz ve titiz olan Hatice Hanım'ın gözünden kaçmamış bu durum. Bir çırpıda bahçeye çıkıp e, çamaşırların halini görünce çok kızmış. Hatice Hanım, kızlar hemen bu durumu düzeltseniz iyi olur. Madem bana yardım edeceksiniz, do- çamaşırları doğru asarak başlayabilirsiniz şimdi. Durumu en yakın arkadaşları olan Mert ve Yusuf'a anlatmışlar. Kargalar hakkında çok bilgili olan Mert, bir plan yapmalıyız kızlar. Kargaların hafızası müthiştir. Hiçbir şeyi unutmazlar. Ona öyle bir oyun oynayalım ki bunu hiç unutmasın. Yusuf, ne yapacağız? Mert, Yusuf sen sürekli tırnağını yediğin için annenler sana acı hoş almıştı değil mi? Yusuf, o iğrenç tadı hatırlatma. Sanki hala ağzımda. Mert yüzüne muzip bir sırıtmayla güzel.
Hakan Bilhan geliyor.
Cem ile Beyaz Karga. Cem adında çok akıllı bir çocuk varmış. Cem'in Elif, Şafak ve Orçun adında üç kardeşi daha varmış. Cem çok bilgiliymiş. Bilgisini kitap okumaya borçluymuş. Boş zamanlarında kitap okumaktan başka bir şey yapmazmış. Kargaları da çok severmiş. Beyaz Karga adını verdiği mahallenin kargasıyla iyi dostmuş. Beyaz karga her sabah pencere kenarına konar, cama tık tık vurarak onu uykudan uyandırırmış. Annesi ve babası Orçun'un neden erkenden uyuduğunu merak ederek odasına gitmişler. Bir de ne görsünler? Orçun yaralı bir kuşun başında oturmuş ağlıyormuş. Anne ve babasını görünce hıçkırıklara boğulmuş, boyunlarına sarıl, sarılmış. Ne oldu Orçun? Anlat bakalım, bu kuş da neyin nesi? Çok üzgünüm, çok pişmanım anne. Anlatır mısın lütfen? Okul çıkışı arkadaşlarla boş arsaya gittik. Sapanla kuş avladık. Ben bu kuşa nişan aldım ve vurdum. Arkadaşlarım beni tebrik ettiler. Yaptığıma çok pişman oldum anne. Hemen kuşun kalbini yokladım. Yaşıyordu, ölmemişti, eve getirdim. Babası, önce veterinere götürelim. İyileştikten sonra bu zavallı kargayı bir aile bulalım. Cem, Orçun ve babası yaralı kargayı yanlarına alarak veterinerin yolunu tutmuşlar. Anne ve kızları da evlerinin yeni konuğuna hemencecik dantelli kutudan bir yuva yapmışlar. Öğlene doğru veterinerden dönmüşler. Hazırlanan dantelli yuvayı yaralı minik kargayı yerleştirmişler.
Gel bakalım yanıma ama ben ben çok merak ettim. Sonunda ne oluyor? Gel buraya, gel yanıma gel. Ne, ne oluyor en sonda? Dernek mi kuruyorlar? Ne yapıyorlar?
Evet, Uçan Kanatlı Hayvanseverler Derneği'ni kuruyorlar.
Heh. Öyle mi? Peki bu dernekte ne gibi çalışmalar yap- yapıyorlar?
Kuşları koruyorlar.
Ya bakar mısın? Çok önemli. Gerçek hayatta da buna benzer dernekler zaten var ama çoğalmasını istiyoruz. Ve sırada kim var acaba? Damla Zerya Aslan var. Geliyor alkışlarınızla. Şimdi Damla hikayesini okuyacak bize.
Ayşegül ile Karga. Ee, Ayşegül sabah uyanmayı sevmiyordu ama o sabah yine erkenden uyandı. Annesinin yanına gitti. Nasıl yardım edebileceğini sordu. Annesi kardeşlerini uyandırarak yardım edebilirsin dedi. Kardeşlerini uyandırıp kahvaltılarını yaptılar. Sonra ayakkabılarını giyerken anneleri çamaşırları asmayı unuttuğunu söyledi ve birlikte çamaşırları asıp gittiler. Ayşegül okuldan geldiğinde çamaşırların yerde olduğunu anladı, yerde olduğunu gördü. Ve onlara hemen çamaşır makinesini koydu ama çalıştırmayı bilmiyordu. Babası geldiğini çok sevindi ve babasının çalıştırmasını söyledi. Babası çamaşır makinesini çalıştırdı ve yine astılar. Ayşegül ödevlerini bitirdikten sonra çamaşırları as, çam, yani kitap okumaya dışarı çıktı. Çamaşırlar yine yerdeydi ve annesi gelmişti. Annesi Ayşegül'e kızdı. Ayşegül çok üzülmüştü. Ondan ya öbürsü gün Ayşegül okuldan geldiğinde bir plan yaptı. Bunu kimin yaptığını öğrenmesi gerekiyordu. Mandallara yapıştırıcı sürecekti ve kim yaparsa onu bulacaktı. Beraber
Sırada Liliuz var. Liliuz geliyor ve bize hikayesini okuyor.
Oyuncu Karga. Kasabanın birinde yaşayan mutlu bir aile varmış. Öğretmen olan Nermin Hanım temiz ve titiz bir anneymiş. Nermin Hanım'ın iki kızı varmış. Büyük kızı Yasemin hep kitap okur ve merak ettiği şeyleri araştırırmış. Nermin Hanım'ın o gün misafirlerinden dolayı çok işi varmış. Kızlarından kendisine yardımcı olmasını istemiş. Bahçede çamaşır sermeye başlamışlar. Bahçelerindeki yaşlı ağaçta bulunan karga sessizce onları izliyormuş. Oyuncu karga yıllardır aynı mahallede yaşıyor, çocukları izlemeyi ve onları şaşırtmaya bayılıyormuş. Birkaç saat sonra Nermin Hanım öfkeyle kızı Yasemin'e seslenmiş. Bahçeye çıkan kardeşler yere düşen çamaşırları görünce şaşırmışlar. Yasemin üzgün bir halde bunu kimin yaptığını araştırmaya ve bulmaya karar vermiş. Yasemin'in biraz düşündükten sonra kuzenleri olan Barış ve Mehmet Ali'den yardım istemiş. Bahçedeki çamaşırların yanına gelen çocuklar bu durumla ilgili fikir yürütmeye başlamışlar. Bu sırada ağaçta kendilerini izleyen karga Mehmet Ali'nin dikkatini çekmiş. Çok masal dinlediği için onlarla ilgili pek çok şey biliyormuş. Zaman kaybetmek istemeyen çocuklar Yasemin'in odasına geçmiş. Mehmet Ali Yasemin'den bahçedeki tüm mandalları odaya getirmesini istemiş.
Yasemin topladığı çamaşırları bahçelerin her yerden görünen çamaşır iplerine asmış. Bir süre orada zaman geçiren kızlar her şeyin yolunda olduğunu ve çamaşırları kimsenin karışmayacağını düşünmüşler. Etrafta kimsenin olmadığını düşünen oyuncu karga mandalları tek tek alıp götürüyormuş. Mehmet Ali kargaların aynı zamanda bizim oyuncu karga gibi mektup, çamaşır mandalı, araba anahtarı gibi bazı nesneleri çaldıklarını ve şakayı sevdiklerini anlatmış. Mehmet Ali, İngiltere'de trafik ışıklarının tepelerinde bekleyip kırmızı ışık yanar yanmaz ağızlarındaki cevizleri arabaların lastiklerinin önüne koyup yeşil ışığın yanması ve arabaların gazlayıp gitmesiyle birlikte kırdıkları cevizli, cevizleri yeme keyfini süren hayvanlar olduğunu anlatmış. Çocuklar her gün gördükleri kargalarla ilgili bu bilgilere hem şaşırmış hem yeni şeyler öğrendiklerine çok sevinmişler. Sevgili öğretmenime, bana okulu sevdiren, paylaşmayı öğreten, annem ve babamdan sonra bana yanında olduğumda kendimi güvende hissettiren, bana sabırla, şefkatle okumayı ve yazmayı öğreten, her zaman yanımda olan, ayaklarımı yere sağlam basarak ilerlememi sağlayan, üniversite öğrencisiymişiz gibi bize güvenen, sağlıklı bireyler yetiştirmeye çalışan, ilham kaynağım ve örnek aldığım yazar olan sevgili öğretmenim Birsen İnal'a çok teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, bizim çocuklar bu hafta sevgili izleyiciler mangal başı öykülerini hazırladılar ve burada okudular. Bütün Diyarbakır çocukları duymuş oldu, öğrenmiş oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.